Geçen boğa döngüsünde şimdi bazı arkadaşlar dedi ki hocam ya aldığımız her şey yükseldi, aldığımız her şey kat ve kat gitti. Bu boğa döngüsü öyle mi olacak? Hayır arkadaşlar, bu boğa döngüsü böyle olmayacak. Bu boğa farklı bir boğa olacak. Bu boğada hani artık e, ekmek aslanın ağzında değil midesinde olacak. Benden size söylemesi birincisi bu. Şimdi asla ve asla piyasada FOMO'lanmayın. FOMO ne demektir? Abicim anlık fiyat hareketine kapılıp işlem açmak veyahut da hani bu e, X altcoin'i ya ben bundan para kazanamadım, bu gidiyor, keşke buna long açsaydım, bu yükselmeye başladı vesaire, keşke buna long açsaydım dediğiniz an, o FOMO'ya kapıldığınız an arkadaşlar büyük bir para kaybedersiniz. Bakın ben bunu neden diyorum? Bunu geçmişte yaşamış, tecrübe etmiş birisi olarak diyorum. FOMO bu piyasadaki en büyük düşmanınızdır. Bakın inanın veyahut da inanmayın. Çünkü ya açın eski tahvillere, grafiklere veyahut da yola, rotasyona, haritalara, ya ne oluyorsa olsun eski e, grafiklere bile baktığınızda FOMO'landığınız zaman kaybediyorsunuz. Ya kim ne derse desin kaybediyor. Nasıl kaybediyor? Örnek veriyorum. Ya bir şey gittiğini düşünüyor, bir şeyin bittiğini düşünüyor. Onu düşündüğü an bir bakıyor piyasa gidiyor. İşte diyor ki ya ben hiçbir şey kazanamadım. Ya aslında tam tersi. Sen e, acemi olduğun için, FOMO'ya kapıldığın için hiçbir şey kazanamıyorsun. Yoksa piyasa çok güzel fırsatlar veriyor arkadaşlar. Kim fırsat vermiyor diyorsa yalan söylüyordur. Bakın ben daha bundan e, bir ay önce değil de şöyle bir üç ay önce bir sepet yapmıştık Telegram'dan. Profildeki linkten Telegram'dan takip eden arkadaşlar bilir. Bir sepet yaptık. bin dolarlık sepet ya, bin dolarlık sepet. Bakın bu sepet on dokuz bin yirmi bin dolara kadar gitti. Ya inanın veyahut da inanmayın. Çünkü ben bunu canlı canlı paylaştım. <laughs> Profildeki linkten Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan takip eden arkadaşlar bilir. Şimdi bu sepet yirmi bin dolara kadar gitti. Ben bu sepetten yirmi x yaptım. Bakın biri yirmi x yaptı. Şimdi bunu yapmak basit mi veyahut da zor mu diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar bunu yapmak basit. Sadece biraz işten anlayın. Hani hep sizlere diyorum ya, destekmiş, dirençmiş, piyasaymış. Bunları öğrenin ki yarın öbür gün para kazanabilmeniz için bunlara ihtiyacınız var. Bu temel metriklere ihtiyacınız var. Hani bunlar olmasa para kazanamazsınız. Yani herkes artık finansal özgürlüğe ulaşabilmesi için bir şeyleri bilmesi lazım. Finansal özgürlüğe ulaşmak arkadaşlar bakın basit değildir. Ama <coughs> ulaşmak da zor değildir. Yani bugün etrafımızda finansal özgür olanlar var. Adamlar hala yatırım yapıyor. Adamlar finansal özgür olmuş. Bugün işini gücünü bıraksa adam Çok güzel bir seviyede ama hala yatırım yapıyor. Neden? Çünkü yatırım yapması olmaz. Bu adam yatırımla para kazanacağını öğrenmiş. Çalışarak değil. Bunu öğrenin. Bakın zamanında Ethereum iki bin dolardı. Sizlere alın diyordum arkadaşlar. Alın, kenara atın. Birkaç tane Ethereum'unuz olsun. B T C alabiliyorsanız B T C alın. Ondan sonra bunun yanında diyordum ki altcoin'lerden alabiliyorsanız işte sağlam altcoin'ler, market cap'i ilk yirmi altcoin'lerden alabiliyorsanız alın. Bunlar sizi zarar ettirmez. Bunlar sizi üzmez. Bunlar size üstüne uzun vadede güzel paralar kazandırır. Ya bunu elli defa söyledim. Şimdi adam gelmiş diyor hocam dört bin dolardan Ethereum alayım mı? Ya sen o fırsatı bir kere yakalarsın mübarek. Ha bekle işte iki üç yıl piyasa yine bir düşsün, yine bir toparlansın. Şimdilik arkadaşlar önümüzde F E D faiz kararlarına göre muhtemelen düşüş de o yüzden yaşandı. Ama bence piyasa toparlanacaktır. Bu benim kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizimdir. Uzun vadede bence bir problem yok. Kısa vadede anlık gelecek düşüşlerden kendinizi korumanız için stop loss'unuz her zaman olsun. Bakın her zaman ne oluyorsa olsun. Abicim stop loss'suz işlem açmayın. Belli bir oranda deyin ki ben buradan kol keseceğim. Ona göre stop loss'unuz olsun. Başka da zaten piyasada yapacağınız bir şey yok. Benden size söylemesi. Sevgili dostlar bakın bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazarsınız. Elimden geldiğince cevaplarım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.